Derdim yok.
Onun mu sende derdi var?
Onun benimle derdi var.
Allah Allah.
Ya başından beri büyümemi istemiyor. İstemedi ve büyümemi engellemek için, engelleyebilmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Önceden çok sinirliydim, sevmiyordum. Ama artık
Ama ben onun çok yumuşak mesajlarını falan da görüyorum mesela. Yani kanal hızlı geliştiriyor, takdir ediyor senin çalışmanı falan mesela. Yani ona ne diyorsun?
işte taktiksel oynuyor. Son zamanlarda artık bu onun yaptığı davranışlar ortaya çıktığında çok fazla böyle insanların gerçeği gördüğü zaman hasar aldığını fark etti ve öyle bir taktik izledi. Artık sinirli değilim. Sadece gülüyorum ve üzülüyorum yani.
Anladım. Yani
Böyle kimse kimseyle bir düşmanlığım bir şeyim yok yani, öyle söyleyeyim.
beraber hiçbir şey yapmadınız herhalde.
Uğraşamayacağım kanka yani. Anladın mı? Artık ben içeriklerime odaklanmak ve zaten görüyorsun tempoyu. Beynimin bir kısmını öyle boş bir şeye, öyle boş bir insana yormak istemiyorum. Oraya ayıracağım vakte biraz daha düşünüp bir tane daha video yaparım yani. Daha değerli benim için gibi.
Anladım. Yani laf mı atıyor sana sürekli? Ona da bir söz hakkı doğuyor çünkü.
Şöyle söyleyeyim. Yani mesela seninle bir iş yapacağım diyelim.
Hı hı.
Bir iş planladık. Sana gelip diyor ki ben sana daha çok para veririm. İşte sen deli mi neyle yapma bu işi falan diyor. Böyle şeyler yaptı defalarca kez. Ben bundan dolayı sinirliyim. Yoksa YouTube'da benim videomun aynısını çekmiş. Bana YouTube'dan gönderme yapmış. Bunlar çok sanal şeyler. Gerçek hayatla bağdaşmayacak şeyler. Ama gerçek hayatta para kazanacağım mecrada mesela reklam geliyor. Sen de reklam yapıyorsun. Ben de reklam yapıyorum.
Tabii ki.
Biz medya şirketlerimiz var değil mi?
Benim medya yani evi yönetiyorum ben burada.
Senin medya şirketin var.
Şimdi
Ev yönetiyorsun. 6 kişi burada beraber ekmek yiyorsunuz. Benim de mesela bir televizyon programcılığı şirketim var. Ana kadroda işte Yasir abim, ben, Hüseyin varız. Aşağıda çalışan menajerler, kurgucular, gençler, bir sürü kişi ekmek kazanıyor bu işten sigortalı olarak.
öyle.
Bu işe birisi ekmeğimi el uzatırsa ne yapmam lazım? Kesmem lazım ki ekmeği. Ancak öyle. Ama bir şey demiyorum yani. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Ben bu noktaya geldiysem bugün hep hiçbir şeyi saklamadığım için geldim. Öyle düşünüyorum. Mesela kaç para kazandığımı da hiç saklamadım takipçilerim.
Kaç para kazanıyorsun? Söylemedin bana o diye sordum.
Söylerim abi.
Özel değilse yani.
Yo, özel değil, söylerim. Her zaman söylerim.
Aylık ortalama bir şey salla o zaman.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi ya sana yetişmek mümkün değil.
Kendimle kıyaslayacağım, merak ettim.
<laughs> Sana yetişmek mümkün değil. Ya ortalama YouTube 1 milyon izlenmeye 500 dolar veriyor. Ben bunu 1 milyon aboneye geldiğim zaman açıkladım. Beni yalanladılar. Dediler ki böyle bir izlenim yok bilmem ne.
Hı hı.
Açalım analitiklerden gösterelim.
Dur. Aslında şey yasak olabilir o YouTube gelirini paylaşmak, öyle bir şey biliyorum ben.
Ha, o yasak. Ya o dönemde yasak. Ama şöyle bir şey yaptım.
Dur ben söyleyeceğim ama şak diye bir şey olmaz.
Dur ben de söyleyeyim sana.
Support bak January 19. Okur musun abi? Gelen parayı.
Kaç izlenim bu?
Abi bir aylık kazancım mı benim işte?
Kaç izlenmiş ama? Kanal kaç izlenim almış?
Yazıyor mu orada?
Tabii yazar. Şey var mı? YouTube stüdyo var mı?
YouTube'a bayağıdır bir şey koymuyorum.
Uygulama. Yani şuradan çık abi, telefona gel. YouTube stüdyo mutlaka vardır.
Yok bende.
YouTuber değil oğlum ben yayıncı.
Ya şu uygulama yok mu? YouTube Studio.
Yok.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Sen 750 dolar kazanıyormuşsun aylık.
Kardeşim.
Doğru mu okudum? 7500 müydü?
Ne yazıyor orada? Dolar mı yazıyor?
Ha, 750 Türk lirası. Ama sen neden o kadar kazanıyorsun? Sen videolarına reklam koymuyorsun.
Gözükmüyor ya. Ben videolarıma reklam koymuyorum. Bakın YouTube'dan kazancım arkadaşlar.
O dönemde bunu
Bu arada biliyorsunuz mesela Elvin videosu 1.2 milyon oldu. Bilgisayar videosu yarım milyon oldu. 1 milyon olacak.
sen YouTube'dan
Direksiyonda CSGO koydum, 1 milyon olacak o da. Milyon milyon izleniyor. Kazancım bu benim YouTube'dan. Ben YouTube videolarıma reklam koymuyorum. Çünkü ben bir canlı yayıncıyım. Şöyle bir alışkanlığım var. Şimdi burada bizi izleyen insanların karşısına ben
hı. Açıklayacağım, açıklayacağım. Şey yapmayın, açıklayacağım.
şak diye 90 saniyelik reklam çıkarsam ben. Şimdi bana yapılsa ben adamın anasına söverim, tamam mı?
Kitleni kitleni yorarsın.
Yani adam bu muhabbet dinlemek istiyor ya da oyun oynuyorsam oyunun sonunu görmek istiyor. Ben Twitch'te de reklam basmıyorum.
Hı hı.
YouTube'da da reklam basmıyorum. Hiçbir videomda benim reklam yok. O sarı çubuklardan yok. Ne yapıyorum ben? Sponsorlu projeler yapıyorum. Gidiyorum mesela Turkcell'le. Turkcell'in bir uygulaması oluyor. Kardeşim bunu tanıtır mısın?
Ne güzel abi.
Baş üstüne abi. Mükemmel şirketsiniz.
Tanıtacağım çünkü bu işten ekmek yiyorum yani.
Hani hem para kazanıyorum hem izleyicimin işine yarıyor mesela o.
Çok güzel.
Ne yapıyorsam menfaat mesela. Yemek sepeti sponsor bana.
Süper abi.
Şimdi ben para kazanıyorum.
Hı hı.
İzleyicime de şak. 50 liralık, 100 liralık, bazen 1000 liralık yemek kodu dağıtıyorum o zaman mesela.
Sektöre hoş geldin.
Süper abi. Çok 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 takdir ediyorum seni.
Okey abi, herkes memnun. Ben reklamdan kazanacağım o parayı sponsorumdan mesela kazanıyorum.
Mesela bunu saklamadan
Böyle bir model. Ama sadece YouTuber'san reklam basabilirsin. Ona bir şey demiyorum.
gizlemeden söyleyebiliyorsun ya.
Çok rahatlıkla ben her videomda söylüyorum.
Abi özgürüm ya. Anladın mı?
Özgürüm.
Bunu gizlemem.
Saklım gizlim yok.
Bunu gizlemem. Ne?
Reklam da yapacağım abi. Yani ne olacak? Sizi rahatsız eden bir şey de çıkartmıyorum karşınıza.
Bunu gizlemem. Neden gizlemem biliyor musun? Bunu neden gizlemem biliyor musun? Abi videolarım için çaba gösteriyor muyum? En kaliteli şekilde videolarımı yapıyor muyum? Devlete olan, Allah olan vergimi ödüyor muyum? Bitmiştir. İstediğim gibi para kazanırım.
Şimdi vergi konusu apayrı bir konu.
Çok çok büyük vergiler var.
Sektörün %80'ini falan şirket kurup vergisini ödemeyenleri öttürecekler mesela.
Öttürsünler baba. Hiç korkumuz yok.
Öttürsünler.
Niye? Çünkü şirketlerimiz var. %35 gelir vergisi, %18 de KDV ödüyoruz.
Yani çok ekstra.
Hatta %15 bir de üstüne fenomen vergisi çıkardılar. Onu da ödeyeceğiz. Ödüyoruz yani. Dur, kaç para ödediğimi söylüyordum. Kaç para kazandığımı söylüyordum.
Ha.
Şimdi o dönemde 1 milyon abone olduğumda açıkladım. Dedim ki 1 milyon izlenildiğiniz zaman YouTube'da YouTube size 500 dolarlık bir kazanım verebilir. Ya işte 10 dakikayı geçkin 15 dakikalık bir video olduğunu ve videonun kitle tutmasının yüksek olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Reklamlara denk geldiğini düşünelim. Ben bunu açıkladığımda abi YouTube bir karıştı. Ortalık bir karıştı. Niye biliyor musun? Korkuyorlar. Seyircilerinin kaç para kazandığını duymasından korkuyorlar.
Öğrendiği gibi takip bırakacak çünkü.
Çünkü adam bugüne kadar yalan söylemiş, kandırmış, kazanmıyoruz edebiyatı yapmış, yok yok edebiyatı yapmış. Birisi de çıkıp canı gönülden samimi bir şekilde kardeşim ben bu kadar kazanıyorum. Çünkü bunun karşılığında bunu yaptım dediği zaman korkuya girdiler. Storyler falan paylaşıldı o dönemde. Yalan söylüyor. İşte öyle bir kazanım yok. Biz niye kazanmıyoruz o zaman? Benim 500 dolarım nerede? Bilmem ne diye yalan söylediler. Instagram'dan gönderdiler. Abi
Ben de orada ağzımı zor tuttum yani.
ben oradan...
Birçoğuyla tanışığım, arkadaşım şimdi.
Ha, sen o dönemi hatırlıyor musun?
Milyonlarca kişi bir yalan söyleyince sıkınca O rahatsız ediyor.
O dönemi hatırlıyor musun bu arada? Ha.
Tabii hatırlıyorum.
Orada ben de şey yaptım. Normalde YouTube kurallarında yasak bunu paylaşmak. Abi risk aldım. O analitik sayfam yok mu? Analitik sayfamı SS aldım.
Lan bastım.
Yapıştırdım Instagram'dan. Hadi. Anladın mı? Hadi.
Sektöre hoş geldin.
Şimdi ben bununla övünecek bir adam değilim. Bununla kazandığımla da övünmüyorum yani. Senin yalanından rahatsız olduğum için insanlara bunu sunuyorum.
O görgüsüzlük olur zaten, evet.
Neden bu insanların da buna erişip bilmesini istemiyorsun?
Bilgiyi saklamak için ben bunu ne yaptım?
Mesela şu izleyicilerden birisi. Mesela ismini okuyalım.
Mesela bak.
Bu adam mesela Enezare diye bir tane adam. Bu adam da bir yıl sonra çok çalışırsa, çok emek ederse, işte bu kadar bizim kadar diretirse, tırmalarsa bu noktaya gelebilir.
Belki YouTuber olacak.
Bu parayı kazanabilir.
Ve bilmesi lazım bunu.
Abi açık platform. Ben neden gizliyim ki bu adamdan?
Ben ne yaptım? Şimdi 750 liraya gösterdim. Milyon milyon izleniyor kanalım ama 750 lira aylık para geliyor. 1000 lira geliyor. Sallıyorum ama bir sponsor alıyorum.
Bilmiyor.
Onun 10 katı geliyor mesela, anladın mı?
Bilmedikleri şey ne biliyor musun? YouTuber arkadaşlarımın bilmediği, birçoğu da yakın arkadaşım şu anda. Bilmedikleri ve yanlış düşündükleri bir nokta var. Bu platforma yeni birisi katıldığı zaman pasta küçülmüyor. Pastaya bir dilim daha ekleniyor. Ama bu dilimi büyütmek katılan kişinin elinde, isterse küçük dilim olarak katılır, isterse yok olur, isterse büyütür.
Kocaman bir pasta dilim olur.
Mesela düşünsene geçen sene, ya bir yıl önce Deli Mine diye bir dilim yoktu.
Yoktu.
Ve bugün YouTube'da Türkiye'nin en büyük ilk 10 kanalı arasına girebildi ve markaların gözünde belki de şöyle oldu. Aha bak, dijital platform, sosyal medya gün geçtikçe çığır açarak büyüyerek devam ediyor.
Kaçsınız siz? Kim var şimdi? Enes, Berkcan, Reynmen, Kafalar, Ruhi.
Ruhi, Murat abi GF var.
Siz varsınız. Başka Murat abi GF var.
Kadın kanalları var. Merve Özkaynak, Meryem Can. Ondan sonra Danla Biliç var. Duygu Özaslan var. Yani 2,5 milyon ya kafalar var.
Kimi unuttuk ya? Birileri unuttuk. <laughs> Onu söyledim ben.
Onu söyledik. Ya 2,5-3 milyon sınırını aşmış böyle çok fazla kanal yok. 10 tane var.
Evet.
Ya şimdi marka demeyecek mi yani bak ne kadar büyüyor. Şimdi televizyona reklam vermek yerine sosyal medyaya reklam vermeye başlıyorlar.
Televizyona ver. Şimdi televizyonda ben sana söyleyeyim.
Şimdi televizyonda geceden sabaha 100 bin izlettir, reyting rekoru kırıyorsun. Geceden sabaha 1 milyon izletiyoruz yani. Belki yeri geliyor 2 milyon.
Öyle.
Yusuf mesela 10 milyon izletti sabahına. Bu
Televizyon nasıl fiyatlar biliyor musun? Ben biliyorum.
dev yani. Dev bir...
Şirkette çalışıyordum çünkü mesela.
Hı hı.
Birçok şirkette çalıştım. Televizyona bir şey gösteriyorsun 15 saniye. 400.000 TL.
Öyle.
Şimdi YouTuber'a onun...
Şimdi mesela çekemiyorlar. Mesela Yusuf'la çok yakın arkadaşım, tamam mı? Reynmen'le. Yani canım kanım kardeşim, onu da izlerse ki izleyecektir büyük ihtimal, YouTube'a düşer bu videolar. Buradan selamlar. Sanat camiasına öyle bir tokat attı ki yediremediler. Sosyal medyanın en büyük gücünü gösterdi. İftira attılar adama. İşte izlenmeleri sahte, izlenmeleri sahte, bot iftira atma.
Ha, bot muhabbeti. Ben çok başarılı buluyorum bu arada yaptığı işleri.
Abi paylaştığı gün geceden sabaha kadar dostları olarak biz takibindeydik. Biz o rekoru kırabileceğiz mi diye geceye kadar sabaha kadar bekledik.
Dashboard'u götüne sokmadım milletin o. Ha, dashboard'u bok atanların götüne soktu, gösterdi şeyini.
Hala işte ne oynanabilir. Kardeşim yani.
Değilsiniz artık, anladın mı? Fenomen değilsiniz. Siz takip edilen, merak edilen kişiler değilsiniz. Halkın içinden çıkıp, sen Anadolu çocuğusun, ben de öyleyim. Yusuf da öyle. Şimdi halkın içinden çıkıp bir insanın bunu...
Yusuf tam onların sembolü gibi hatta yani. Tip olarak da öyle o mesela biraz da.
Evet abi, bir insanın bunu başarmasını, yediremiyorlar, anladın mı?
Ben uzun saçlı falan.
Çünkü kendi oluşturdukları bir camia,
Ha ben sanatçıyım, sen nasıl 100 milyon 200 milyon izleniyorsun?
kendi oluşturdukları bir camia var sahte. Bık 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 bık.
Sosyete.
E kardeşim biz mahalleden çıkıp bunu başardıysak bu bizim gururumuz, ayıbımız değil ki. Yediremiyorsan defol git yani. Bir sürü iftira attılar adama, bir sürü sıkıntılar.
Yazık strese, onun stresi de ağır oluyor yani.
Hiç strese girmez abi. Adam gibi devam eder o.
Ya insan bir çamur atınca başarıyla yaptığım bir şey can sıkılır ama ya. Ben yani
Ya birisi çamur attığında bilmesi gereken işte ilk başta kendi eli çamur olur yani. Çamur atmak için. Onu unutuyorlar. Ondan sonra YouTube'daki kazancımı açıkladım işte, ortalık karıştı. Ondan sonra kanıtladım yani. Böyle.
güzel soru net cevaplanmış oldu herhalde rakamlarla falan. Ağlamasınlar Abdi, boş ver diyorlar. Yani evet çok
Ağlasınlar ya da ya. Vallahi ben <laughs> mutlu ya bir insanın üzülmesinden mutlu olmam da bir insanın başarısından rahatsız olan insana ayar olurum abi.
evet.
Bu adam bunun başarısı.
O bende de var.
Sosyal medya hepimizin gururu bak. Neden biliyor musun? Biz hepimiz bu işin içerisindeyiz ve ne kadar güçlü olduğumuzu hep bir elden gösteriyoruz. Bugün ben bir şey başardığım zaman, bugün sen bir şey başardığın zaman kendi başına başarımız değil. Ya da mesela birimizin başına çok kötü bir olay geldiği zaman
Öteki herkes onu coverlar yani.
coverlayacağız ve çok kötü bir şey geldi diyelim. Bu hepimizi olumsuz etkiler. Çünkü markalar bu şekilde bakar demek ki. Ya da şu anda nasıl bakıyor demek ki.
Bu ekosistem şeyi de koruyor. Saçmalayan birisi olunca o sektörden, o yapıdan dışlanıp yok olup gidiyor. Çünkü herkes aslında o YouTuber'lığı temsil ediyor.
Bu bütün yani yaşantının dünyanın varoluşundan beri bütün alanlarda bu böyledir yani.
Aynen böyle. Ya ben şaşırıyorum, şeyi kaçırdılar.
Merak et.
O esas hayranlıkla izlediğimiz ünlüler televizyonda.
Hı hı.
Bu dijital çağın gelişini böyle bir kocaman bir Titanic geldi, görmediler ve adapte olamadılar.
Hiç de kaçırmadılar. Abi hiç de kaçırmadılar. Bak olayda benim çözümlediğim bir şey var. Şimdi mesela Cantu. Örnek veriyorum, bir televizyon dizisi var. Bu televizyon dizisi bugüne kadar Türkiye'de en popüler olmuş diziyi örnek alalım.
Hı hı.
Kurtlar Vadisi. Seni oraya biz şey olarak koyduk. Dayı olarak koyduk. Kimse Cantu'yu tanımıyor bak. Şuradan listeden aldığımız bir kişisin sen.
Hı hı.
Seni aldık. Kurtlar Vadisi'nin başına koyduk. İsmini de Demani yaptık, tamam mı? Demani karakteri ünlü